Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoyu çekmek istemiyorum ama bazı arkadaşlarımız çok agresif, o yüzden videoyu çekmek zorunda kaldım.
Evet arkadaşlar, bugün Fortnite'ın yeni güncellemesi olan Skibidi Tuvalet bilmem nesiymiş işte.
Ateş.
Siz sakın izlemeyin, akıl sağlığınızı kaptırmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o yüzden şu an uyarı veriyorum, bakın. Uyarı yazısı başta çıktı ama bu sefer ben kendim sözlü olarak uyarı vermek zorundayım. Bu daha önemli. Skibidi tuvalet özendirmek için değildir. Sakın Skibidi tuvalete özenmeyin. Çok kötü bir şeydir. Asla izlemeyin. Asla. Yani çok kötü bir. Ben hiç nefret ederim Skibidi. Ama maalesef bugün Fortnite ama bugün maalesef Fortnite'da Skibidi tuvalet satın almak zorundayız.
Sakın ha, akıl sağlığınızı kaybedersiniz.
Hep bütün ekipmanlarını. Maalesef öyle bir şey olacak. Brrr, skibidi dop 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 yes yes.
Evet,
Skibidi w deep deep. Hepsini alıyoruz be. Abi 2200 UC.
vallahi
2200 gitti.
hak etmiyor aga, hak etmiyor, hak etmiyor.
O alan bunun şeyi de varmış. Claim al. Hepsini alacağım. 5 items. İnanamıyorum. Skibidi tuvalet aldım az önce. Cidden aldım bu arada. İnanamıyorum şu an kendime.
O zaman Skibidi Tuvalet'in bacakları yok, nasıl yürüyeceğini sürtüne sürtüne mi yürüyecek?
Hayır oğlum. Kameraman man'le oynuyorum. Kameraman. TV man mi neyse adı.
Yani kameraman sanırım işte.
Alamadım mı lan?
Arkadaşlar siz sakın ama sakın Skibidi Tuvalet izlemeyin. Valla
Brrr, skibidi dop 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 yes yes.
oyuna girdim.
Şibili w deep deep. <laughs> Ne gülüyorsun lan?
Çok komik.
Şibili dop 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 yes yes. Şibili w deep deep.
Oğlum çok mu seviyorum söylemeyi? Beraber söyleyelim.
Hayır, ben onu bir daha söylemem. Şaka yapıyordum ben.
Ne şakası lan?
Oğlum ben bunlara 2200 verdim ya. Şu an içim acıyor.
Allah.
Ben az önce buna 2200 para verdim.
Lanet ola lafım gibi bir şeydi. Lafım gibi. Öyle bir şey. Lafım.
Yok bu
Aynen işte. O neden böyle bir seri başlattı ben de bilmiyorum abi ya. Yani gerçekten çok cringe.
Hiç sevmiyorum ben. Çok cringe.
Abi yani bugün 3 dakika falan izledim. Hiç bir bok anladıysam bir bok anladıysam. Neyse.
Arkadaşlar siz sakın izlemeyin. Ama izlemek istiyorsanız ben sizi tutamam.
Evet.
İzleyin, bana ne.
İzleyin bana ne yok.
İzleyin.
İzlemeyin. Sakın izlemeyin. Dünyanın en kötü şeyi. Çok cringe.
Çok istiyorsanız izleyin ya.
İzlemeyin. Sakın izlemeyin. Dünyanın en kötü şeyi. Cringe.
Sen nereye dayadın lan kamerayı?
Var benim yerim oğlum. Sen ne yapacaksın?
He? Oğlum sen nerelerde geziyorsun?
Oo, karlı biliyorum. Fortnite Chapter 6 mı lan? Bu arada uzun yayın yaptıktan sonra ilk canlı yayını yaptık. Oo. Oğlum bu nasıl lan? Skibidi tuvalet oldu. Oo, hell no. Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi W. Skibidi dop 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 yes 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 yes. Bu arada ara sıra oyun donuyor. O benlik sorun değil. Bilgisayarda bir şey oluyor bu arada. Haberiniz olsun da. Tamam mı? O. Yine mikrofon gitti. Bu arada bilgisayar donukluklar oluyor. O benim sorunum değil. Bilgisayarda bir şey var bu arada. Oğlum bu skibidi tuvalet ne ya? Cidden hiç sevmedim. Şaka maka. Tamamdır. Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi W D gidiyor. Bu Cyberpunk ne alaka lan? Cybertruck. O oyuna Cybertruck gelmiş. Yeni mi fark ettin? Yemin et. Yemin et. Oo, ananı.
Güzel. Bu arada fark ettiniz hiç inşa etmedik bir şey. Hiç duvar falan. Hop, nereye kaçıyorsun? Şeye bak, bir de zıplayıp kaçmaya çalışıyor. Güzel ha. Öyle ölürsün. 3 kişi var. Yani 2 kişi öldürmemiz gerekiyor. Dur, bu da iyi değil.